Yavrum ya, nasıl da perişan oldu çocuk. Yok Keriman, bu böyle olmayacak. Ben bir ıslak havlu getireyim de alnına neyin koyalım he? Acık rahat etsin çocuk.
Sen dur ben getiririm. Ya bu kadar heder etme kendini. Çocuk bu hasta ola ola büyüyecek.
Anne. Anne.
Ay Selami yavrucak anne diyor. Ama daha anasını bile hiç görmedi ki.
Görmesine lüzum mu var Keriman? İnsan hiç görmese bile sever anasını.
Anne. Anne.
Oğlum niye uğraşıyorsun o kabuklarla? Hadi ver şunları da atayım ben.
Yok anne ya, ben bunu ayırdım. Başka birilerine ayırdım.
Bu defa kimin için oğlum?
Çiçekler için. Çiçekler için ayırdım. Çiçekler çok seviyor biliyor musun? Ya bir görsen anne, ben böyle gidiyorum bırakıyorum. Ertesi gün gidiyorum yerlerinde yerler esiyor. Böyle gübre niyetine alıyorlar. Ya bir böyle baksan şeyleri, yaprakları Selma kocaman oluyor. Renkleri böyle bir güzelleşiyor var ya, cıvıl cıvıl oluyor ha.
Oğluşum, alırız normal gübre, koyarsın. Bunlar böyle biriktirilir mi çocuğum?
Yok anne, böyle daha iyi işte. Yemek artıklarından yapıyoruz, ne güzel ya. Neyse ben kalkayım da şimdi çok mutlu olacaklar var ya, çok sevinecekler. Bekleyin çiçekler cıvıldamaya geliyor. Hadi kolay gelsin.
Benden de selam söyle.
Aleykümselam Selma.
Kızım, sen nasılsın? Sanki bir buruk gibisin bugün sen.
Yok anne yani işte okul, öğrenciler ve her zamanki dertler de. Bu ara bir şey var, disiplin kurulu meselesi var, onunla uğraşıyorum. Öyle.
O Ciritçi Abdullah geldi mi sana hiç?
Şey ben gittim Abdullah amca, evine gittim.
Evine mi? Niye ki?
İşte şey, amcanın durumunu sormak için.
Amca şu...
Kalburla güneş taşıyan.
Peki sana bir şey söyledi mi onunla ilgili?
Ya söyledi. Hatta hastanedeyken dedi annem. Bu adamın bir çocuğu mu ne varmış? Ama işte devamını söylemedi. Hani öldü mü kaldı mı hayatta mı onu hiç bilmiyorum. Abdullah amcada da bir tuhaflık bir şey var bu ara. Tuhaf davranıyor. Hani sanki benden bir şey isteyecekmiş de isteyemiyormuş gibi.
Aman kızım ne isteyecek ki senden?
İşte bilmiyorum ki. Ya neyse yani gittim sordum, durumu iyiymiş gayet. Sadece bana bu sıra bir sen yemeği götürme dedi. O kadar.
E iyi olmuş, sen de yoruluyordun zaten.
Yani zor falan da güzeldi benim için. Yani o yolu yürümenin bile böyle farklı bir duygusu vardı. Kasaba bana çok iyi geldi biliyor musun? Yani onca sıkıntıya rağmen niye bu kadar huzur veriyor hiç bilmiyorum.